Eski zamanlarda bilge bir kral vardı. Kral, maiyetinden birine önemli bir görev verecekti. Çok sayıda kişi bu göreve talipti ve kral bir seçim yapmak durumundaydı. Nihayet adaylar için bir imtihan düzenlendi. Kral, adayların sarayın dış kapısının önünde toplanmalarını emretti. Kapı çok büyük ve ağırdı. Tek bir kişinin bu kapıyı açıp kapatması söz konusu bile değildi. Kral maiyetine seslendi. "Kapıyı kim açabilirse görev onundur," dedi. Adaylardan bazıları "Açamayız" der gibi başlarını salladılar. Peşin hükümlü olmayan diğerleri ise kapıyı daha yakından incelemek istediler. Fakat neticede onlar da kapıyı açamayacaklarını belirttiler. O sırada kralın lordlarından biri kapının yanına gitti. Dikkatlice kapıyı yokladı ve sonunda bütün gücüyle kapıya yüklendi. Kapı ağır ağır açılmaya başladı. İnsanlar şaşkınlıkla bakakalmışlardı. Bu nasıl olabilirdi? Aslında durum göründüğü kadar karmaşık değildi. Kral, önceden kapının arkasına gizlice bir düzenek yaptırmıştı ve bu sayede kapının tek bir kişi tarafından açılabilmesi mümkün olmuştu. Kral bu sayede adaylardaki deneme isteği ve yürekliliği açığa çıkarmak istiyordu. Kral lordu yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Sadece gördüklerine ve işittiklerine bağlı kalmadan kendi gücünü devreye soktuğun ve denemeyi göze aldığın için saraydaki görevi sen alacaksın. Zorluklar hayatın her aşamasında karşınıza çıkacaktır. Zorluklar karşısında pes etmektense kendine güvenip bunları aşmaya çalışmak daha iyi sonuçlar getirir. Güven başarıyı doğurur.